Merhaba çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım? İyisiniz. Çok güzel. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim beni de sorduğunuz için. Evet çocuklar, şimdi e, konumuza geçmeden önce sizinle beraber bahçeye çıkacağız. Ve orada bulunan ağacın gölgesinde hep birlikte oturup dersimize devam edeceğiz. Şimdi herkes el ele tutuşsun ve sırayla dışarı çıkalım. Evet çocuklar, şimdi hepimiz ağacın gölgesinde oturduğumuza göre dersimize başlayalım. Evet, bugünkü konumuz aslında ağaç ve hayvan sevgisi. Evet, şimdi şu an önümüzde olan ağaç eğer bizi duyuyor olsaydı ona neler söylemek isterdiniz? Evet, çok güzel. Mesela ben de ağaca şunları söylemek isterdim. Bizlere ve diğer tüm canlılara oksijen kaynağı olduğu için ve bazı hayvanlara yuva olduğu için ona çok çok teşekkür eder ve ona kocaman sarılırdım. Şimdi hep birlikte ağacımıza sarılalım ve içimizden geçenleri ona söyleyelim. Evet, aferin çocuklar. Peki ormanlar ve ormanda yaşayan hayvanlar hakkında neler biliyorsunuz? Hmm, evet, güzel. Şimdi sizlerle beraber Afrika ormanlarında bir drama gezisine çıkalım mı? İster miyiz? Hem orada bulunan ağaçları ve hayvanları hayal ederek onlarla tanışmış oluruz. Ne dersiniz? Peki o zaman hadi bakalım şimdi dramamıza geçelim. Evet çocuklar, şimdi sizlerle beraber Afrika ormanlarında bir safari turuna çıkacağız. Ee, öncelikle sizlere safari kelimesinin ne anlama geldiğini açıklayayım. Safari, katılımcıların yani insanların canlıların bulunduğu doğal ortamı yerinde görmelerine fırsat tanıyan turistik bir gezi. O yüzden sizler de hazırsanız eğer bir turistik geziye çıkacağız. Şimdi herkes yerlerine uzansın bakalım ve gözlerimizi kapatalım. Çok güzel. O zaman gezimize çıkalım.
Şimdi herkes arabada olduğunu hayal etsin. Pencereden dışarı bakıyorsunuz. Her yer yemyeşil. Değişik türlerde ağaçlar var. Ve rengarenk. Ama bazı yerlerde ağaçlar çok az. O bölgelerden geçerken ağaçlara dokunup elinizde yaprakların dokularını hissediyoruz. Daha sonra yolumuza devam ediyoruz. Ve ağaçların az olduğu bir konuma geliyoruz. Burada hava çok sıcak. O yüzden sıcak bir rüzgar esiyor. Terlediğinizi hissettiniz mi? Hı hı. Şimdi bakın, karşınızda bir zebra sürüsü var. Elinizi sallayıp onlara merhaba diyorsunuz. Birkaç tanesi size dönüyor ve başlarını sallıyorlar. Yoksa onlar da mı size selam veriyor? Evet, araba hala hareket halinde ama aniden karşınıza bir fil çıktı. Araba durdu. Arabadan indiniz ve fil yanınıza geldi. Ön ayağını kaldırdı ve size doğru uzattı. Acaba yardım mı istiyor? Filin ayağına dikkatlice baktınız ve bir dikenin battığını gördünüz. Hemen ona yardım etmek için dikeni ayağından çıkardınız. Ayağından dikenin çıkarıldığını gören fil çok sevindi ve hortumunu belinize doladı. Gıdıklanıyorsunuz. Sonra fil sizi hortumuyla tutup sırtına bindiriyor. Çok heyecanlandınız. Etrafınıza baktığınızda yüksekte olduğunuzu fark ettiniz ve uzağınızdaki aslanları fark ettiniz. Bir tane aslan ağzını açmış ve çok komik bir şekilde esniyor. Aniden elinizde bir şey hissettiniz ve büyük bir zürafanın elinizi yaladığını fark ettiniz. Yoksa o da mı arkadaş olmak istiyordu? Ona gülümseyerek başını okşamaya başladınız. Şimdi rüzgar biraz daha hızlı esmeye başladı. Rüzgarın uğultusunu dinleyin. Doğanın rahatlatıcı etkisini hissetmeye çalışın. Rahatladınız ve gevşediniz. Şimdi arkadaşlarınızla beraber filin ve zürafanın başından öperek onlarla vedalaşın. Evet, şimdi üçe kadar sayacağım ve gözlerinizi açacaksınız. bir, iki ve üç. Gözlerinizi açın bakalım.
Evet, dramamız bu şekildeydi. Dramamızı beğendiniz mi? Evet, çok güzel. Şimdi herkes ayağa kalksın bakalım. Evet, el ele tutuşun. Şimdi sizlerle dramamızda gördüğümüz ve daha değişik hayvanların da yüzlerinin bulunduğu resimler dağıtacağım. Tabii bunu sınıfa, sınıfa geçince yapacağız. Onları makas ile kesip hayvan maskeleri yapacağız. Daha sonra bu maskeleri kullanarak bir oyun oynayacağız sizlerle. Evet, hadi bakalım şimdi sınıfa geçelim hızlıca ve maskelerimizi yapmaya başlayalım. Evet çocuklar, şimdi herkesin masalarında değişik değişik canlıların bulunduğu resimler var. Bu resimleri şöyle buralardan kesiyorsunuz ve kendi maskelerinizi hazırlıyorsunuz. Herkes hazırlandık, hazırladıktan sonra ben onlara yüzünüze geçirebilmeniz için lastik geçireceğim. Daha sonra bununla birlikte oyun oynayacağız. Şimdi herkes maskesini hazırlasın bakalım. Evet çocuklar, herkes hayvan maskelerini hazırladı mı? Çok güzel. Bakın ben de hazırladım kendi maskemi. Benim maskem de aslan. Evet, şimdi sizlere oyunu anlatayım. Oyunumuzun adı Hayvanlar Alemi. Hayvanlar Alemi nasıl? Ee, aramızdan bir kişi ebe olacak. Diğer herkes maskelerini takıp, hayvan maskelerini takıp oturacak. Ebe iki tane hayvan ismi söyleyecek. Örneğin zebra ve fil diyelim. Zebra ve fil o ara hemen ayağa kalkıp birbirlerinin yerlerine oturmaya çalışacak hızlıca. Tabii o sırada ebe de yer, iki kişinin yerini kapmaya çalışacak. Ayakta kalan kişi ebe oluyor tekrardan. Ee, daha sonra o iki, iki tane hayvan ismi söylüyor. Eğer ebe üç tur boyunca birinin yerine oturamazsa hayvanlar alemi diye bir sesleniyor ve herkes kalkıp yer değiştiriyor. O sırada ebe oturmaya çalışıyor. Ayakta kalan kişi ebe oluyor. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Hadi bakalım şimdi herkes maskesini taksın ve oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım şimdi başlayalım hayvanlar alemi oyunumuza. Evet çocuklar, oyunumuz bu şekildeydi. Şimdi bugün neler yaptık biraz onu değerlendirelim. Örneğin ormanda bulunan ağaçlar bizler için neden önemlidir? Hmm, biraz düşünelim. Onları korumak için neler yapabiliriz? Mesela sınıfımızda bir bitki var. Bunu korumak için neler yapabiliriz?
Her gün onu sulamamız gerekiyor değil mi? Evet. Çünkü bu ve diğer ağaçlar insanlar ve canlılar için birer oksijen kaynağı ve bazı canlılar için de birer yuva. Evet. O yüzden onları korumalıyız. Peki hangi hayvanlar ormanda yaşıyor? Hmm. Bugün mesela dramamızda hangi hayvanları gördük? Zebra, aslan, fil ve zürafayı gördük değil mi? Onlarla arkadaş olmak sizi nasıl hissettirdi? Çok güzel. Peki hayvanlar alemi oyunumuzu beğendiniz mi? Çok eğlenceliydi değil mi? Evet. Aferin çocuklar. Peki bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.